KURAN varken neden gruplar, mezhepler, tarikatlar, başka dinler oluştu? Size bir ayet okumak isterim. Ali İmran 19. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek şu ki, Allah'ın kabul edip tüm peygamberler aracılığıyla gönderdiği tek din, şirk koşmadan tek ilah olarak Allah'a teslim olmak temelli olan İslam'dır. Daha önce kitap verilmiş olanlar, Yahudi ve Hristiyanlar, kendilerine gerçeklerle ilgili bilgi geldikten sonra bile hırs ve çekememezlikleri nedeniyle bildirilen din kuralları olan muhkem değişmez amaç ve müteşabbih değişken araç hükümleri farklı olan yorumlarına dayatarak farklı gruplara ayrıldılar ve farklı dini görüşler oluşturdular. Halbuki kim Allah'ın ayetlerindeki gerçekleri kabul etmez ve değiştirecek olursa hesabının hızla yapılıp cezalandırılacağını bilmeleri gerekirdi. Yani fark ettiniz mi? Tek Allah, tek din İslam olduğu bildiriliyor ve ayrıca Ali İmran 19 diyor ki kendilerine gerçeklerle ilgili bilgi geldikten sonra bile hırs ve çekememezlikleri nedeniyle farklı olan yorumlarına dayatarak farklı gruplara ayrıldılar. Farklı dini görüşler oluşturdular denilmektedir. Yani burada muhkem değişmez kurallardan bahsediyor, müteşabbihten bahsediyor. Muhkem Ali İmran 7'de tanım yapıyor. Diyor ki değişmez kurallar. Örneğin Nahl 90'a gidince adaletli ol. Değişmez bir kuraldır. Hak gaspı yapma. Değişmez bir kuraldır. Diyor müteşabihler, evren, ahiret bilgileri zamana göre değişken. Yani diyor muhkem kurallar diyor değişmez iken diyor. Onlar üzerinde durmak gerekirken diyor zamana göre değişen, adı müteşabbih olan, muhkeme araç olan müteşabbih konuları farklı yorumladılar diyor. Yani yorumlanamayacak kurallar muhkem kurallar. Adalet yorumlanamaz. Adalet herkes bilir. Müteşabbih, evren, ahiret bilgileri zamana göre değişken, muhkemlere araç. İşte diyor bunları diyor müteşabbihleri kendi çıkarları, menfaatlerine göre yorumladılar diyor. Fark ettiniz mi? Yani devam. Gruplara ayrılmamak için çok büyük bir uyarı var. Diyor ki sakın Tevrat ile İncil ile uyarılmışlar gibi olmayın. Siz de onlar gibi anlaşmazlığı bahane edip de gruplara ayrılmayın diyor. Ali İmran 104-105 okumak isterim. Ey iman edenler! İşte Allah böyle yaptı ki bu sayede içinizde hayırlı olan Allah'ın bildirdiği Kur'an'daki muhkem, değişmez, amaç hükümlere uymaya çağıran, olumlu öğütleyen, kötülük ve aşırılıktan sakındıran bir topluluk olsun. Çünkü ancak böylesi toplumlar sonunda kurtuluşa varacak olanlardır. Sakın kendilerine Tevrat ve İncil'de apaçık uyarılar gelmiş olduğu halde anlaşmazlıkları bahane edip gruplara ayrılmış Musevi Hristiyanlar gibi olmayın. Bu şekilde dini görüşleri farklılıklara dayanarak bölünüp birbirine düşman farklı gruplar, fırkalar, mezhepler oluşturanlar için büyük bir azap konusudur.
Yani Hazreti Muhammed ise Kur'an dışında herhangi bir kitap yazılmasını istemedi. Tek doğru yol Kur'an'dır. Hac 16 diyor ki işte biz doğru yola yönlendirmek üzere uyarıcı olsun diye Kur'an'ı böyle apaçık anlaşılır ayetler halinde indirdik. Ancak Allah ondan faydalanmaya niyetlenip doğru yolu bulmak isteyeni doğruya ulaştırır. Ali İmran 7'deki muhkem ayetlere göre sorunun çözümü istenirken, müteşabih ayetlere göre sorun çözmeye kalkışılması, dindeki mezhep tarikat oluşumlarına ait bu ayrışmaları getirdi. Çünkü Kur'an tüm gerçeklerin açıklandığı bir uyarıcı kitaptır. Duhan 2. ayet diyor ki, bütün gerçekleri apaçık ve kolay olmak üzere açıklamakta olan Kur'an'ı biz insanlara uyarmak için mübarek bir gecede indirmeye başladık. Yani Ali İmran 7'deki muhkem 7 kurallara göre sorunlar üretmemiz, çözmemiz gerektiğini fark edemedik. Yani muhkem emir ve yasaklar açık ve net olan emir ve yasaklardı. Nahl 90'daki dediğim gibi adaletli olmak, başka ayetlerde ölçü tartıda hile yapmamak. Bunlar biliniyor, açık ve net bunlar. Bunları tarikata sormaya gerek yok. Herkes bunları biliyor. Fark ettiniz mi? Ama müteşabih konular. Evren, ahiret bilgileri zamana göre değişken. Yani onlar nedir? İlimde ileri gidenler onları araştırırlar, Allah bilir derler. Ama diyor kalpleri kötü olanlar diyor, bunda diyor açık ararlar, farklı yorumlar üretirler. Ama ben size diyor muhkem, değişmez, anayasa kurallardan sorumlu tutuyorum diyor. Şimdi Kur'an'ın ne söylediğini ana dilde anlamak gerekiyor. Bu nedenle uzman kişilerin çevirilerinin yapılıp Arapça bilmeyenlerin Türkçe çevirisi okuyup anlamaları gerekmektedir. Yani çeviri öyle bir uzmanlık işidir ki, yani başka bir toplumun kültürü var, bilgisi var. Yani ayet ne diyor? Kelime çevirisinden ziyade anlam çevirisi öne çıkıyor. Yani fark ettiniz mi? Kelimeler, Türkçe'de de birçok kelime var. Aynı anlamından bahsediyor. Uyanış, uykudan uyanmak, bazı şeylerin farkına varmak. Cümlede hangi anlamda kullanıldığına bakmak gerekiyor değil mi? Size Duhan 58 okumak isterim. Ya Muhammed, şirk koşanlar ve riyakarlar bu açıklamalarımızı iyice anlayıp düşünsünler diye, öğüt alsınlar diye Kur'an'ı senin toplumuna, senin ana dilinle indirdik diyor. Fark ettiniz mi? Yani anasının diliyle indirdiği için okuduğunu anlıyor.
Yani bir adres gelse bu adresin hangi sokakta kime ait olduğunu biz Türkçesini bilemeyeceğimiz için bilemeyiz ki. Değil mi? Tedarruan Arap dilinde kıyam, ruku, secde olarak bilinmesine rağmen namazın nasıl kılınması gerektiği hakkında tedarruan yazan ayetler ile belirtilen kurallar Kur'an'da vardı. Tedarruan, kıyam, ruku, secde demek Arap kültüründe, dilinde. Yani bu nedenle o kıyam, ruku, secdeyi Hazreti Muhammed Kur'an ayetlerinden bize gösterdi. Yani kaç vakit olacağını gelenek hale gelmiş. Bunu bu şekilde şimdi kılıyor insanlar ve herkes de bundan memnun. Yani birlik bilinci olmuş salat Kur'an'da sosyal dayanışma anlamında da kullanılıyor. Birlik bilinci olarak bugüne kadar gelmiş. Yani diğer yandan Kur'an'a göre sünnet Allah'ın kanunu demek. Sünnet Kur'an'da Allah'ın kanunu olarak geçiyor. Allah'ın kanunu nedir? Nahl 90'da adaletli ol. Hadis ise Zümer 23'e göre Kur'an'ın diğer adı. Anlamı da en güzel söz, Allah'ın sözü. Yani durum bu iken Hazreti Muhammed'den sonra gelen bazı insanlar Hazreti Muhammed'den sadece Kur'an'ın miras kaldığını fark edilemedi. Yani biz sadece Kur'an'dan sorumluyuz. Ali İmran 187'yi okumak isterim. Allah kendilerine kitap verilenlerin ileri gelenlerinden size elçilerimiz aracılığıyla bildirdiğimiz buyrukları insanlara mutlaka bildirecek ve gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Misak anlaşma yapmıştı. Fakat onlar menfaatleri karşılığı kitaptaki gerçekleri gizlediler ve kendi uydurdukları sözlerini kitaptan diye açıkladılar. Ne kötü bir satın alış bu yaptıkları. Yani ayet diyor ki, dinin açık ve net anlaşılan muhkem emir ve yasaklarını Yahudilerin ileri gelenleri çıkarları gereği gizleyip kendilerine uygun sözleri halka söyleyip onları kandırdıklarından söz ediyor. Yani Allah'ın ayetlerini saklamamak gerekiyor. Yani Kur'an'da Allah'ın ayeti En'am 159'da Kur'an tüm mezhep ve tarikatları reddeder ayetini tarikatçılar gizlemektedirler. Bu ayetten hiç bahsetmezler. Fark ettiniz mi? Yani onlar neden tarikatçılar, mezhepçiler hangi ayetleri gizlerler? Yani Ankebut 51'de Kur'an size yetmedi mi? Ayetini gizlerler, söylemezler. Yunus 15'te der ki Kur'an dışına çıkma, bu ayetten bahsetmezler. Araf 3'ten bahsetmezler. Zuhruf 44'te sadece Kur'an'dan sorumlu olduğumuzdan söz etmezler. En'am 38'de Kur'an'da hiçbir şeyin eksik bırakılmadığı, her şeyin anlatıldığından söz eder.
Fark ettiniz mi? Yani o halde sanki Kur'an yetmezmiş gibi Zümer 23. ayete göre Kur'an'ın diğer ismi olan hadis ismini hadisler diye, Kutub-ı Sitte diye Buhari, Tirmizi gibi o zamanın bilim insanları başka bir kitap yazdılar. Bize Kur'an yeter dediğimizde sanki Kur'an Hazreti Muhammed tebliğ etmemiş gibi davranarak diyorlar ki sen Hazreti Muhammed'siz din mi istiyorsun? O kadar çelişki içindeler ki aynı Hazreti Muhammed'in Ankebut 51'de Kur'an size yetmedi mi yazan ayetinin farkında bile değiller. Allah Kur'an size yetmedi mi diyor. Allah Kur'an'da En'am 38'de hiçbir şey eksik bırakmadı diyor. Oysa bazı insanlar güya Hazreti Muhammed'in Kur'an dışında sanki söylediği zannedilen sözlere ait kitap yazarak dini konulara ait sorunlara da hadisler, rivayetler, söylentiler üzerinden cevap veriyorlar. Yani Kur'an dururken Kutub-ı Sitte'den cevap veriyorlar. Oysa Kur'an diyor ki kararlarınızı muhkem kurallara göre verin. Yani nedir? İşte dedim ya Nahl 90'daki adaletli ol gibi. Yani böyle herkesin doğru kabul ettiği kurallar, tartışmasız kurallar. Ayrıca Allah'ın buyrukları dışında dini yol izlemekte olanların güya kendileriyle övünmelerine bakınız. Ali İmran 188 diyor ki ey peygamber, bu şekilde gerçek dışı sözleri ve bildirdiğimizi gizledikleri gibi Allah'ın buyruğun dışında dini bir yol izlemekte oluşlarıyla da övünmekte olanların azaptan kurtulacağını zannetme. Onlara çok çeşitli bir azap olacaktır. Aslında gerçekte hadis Kur'an-ı Kerim'in diğer adıdır. Yani Zümer 23 diyor ki Rablerini sayanların derileri en güzel, en güvenilir hadis söz olan Ahsenel hadisin Kur'an'ın sözlerini işitince ürperir. Fark ettiniz mi? Yani hadisin Kur'an'ın diğer adı olduğunu, en güzel sözün Allah'ın sözü olduğundan bahsediyor. Fark ettiniz mi? Yani madem ki Kur'an-ı Kerim Zümer 23'e göre Kur'an diğer isimlerinden biri hadis ise o zaman Kutub-ı Sitte hadisler kitabı nedir? Yani Rabbimizin uymamızı istediği kurallar, mesajları muhkem, müteşabbih diye Ali İmran 7'de yazmasına rağmen o orada tanım veriyor. Bu tanımdan yola çıkarak diğer ayetlerden muhkem kuralları bulacağız. Adaletli ol gibi, Nahl 90'daki gibi. Ya ve sorgulanmamız gereken Zuhruf 44. ayete göre sadece Kur'an ayetleri olmasına rağmen oysa müteşabbih yani olası zamana göre değişken ahiret bilgilerini içeren konularda dini yorumlayan insanlar öne çıktı. Hem de ta Hazreti Muhammed'in vefatından sonra işte onlar güya Hazreti Muhammed'in arkadaşlarıyla sohbet ederken söylediği iddia edilen sözleri toplayıp kitap yazdılar. Adına da Kutub-ı Sitte Hadisler kitabı dediler. Kimler? Buhari, Tirmizi gibi insanlar. Ali İmran 7'de sadece açık, net anlaşılan muhkem, örneğin hak gaspı yapmamak gibi ayetlerden sorgulanacağımızı bildirirken müteşabih ayetlere yönelenler ise cemaat tarikat konularında öne çıktılar.
Ve müteşabbih yorumları muhkemler yerine daha çok öne çıkardılar. Lakin aslında muhkem ayetlere gidip ona göre karar vermek gerekirken müteşabbih ayetlere yöneldiler, tartışma yapıyorlar. Oysa Allah ahiret, melek, cennet, cehennem zamana göre değişken muhkemlere araç gibi konulara müteşabbih diyor. Yani oysa sadece Ali İmran 7'de belirtilen açık ve net muhkem ayetleri Kur'an'dan bulmamızı istiyor. Çünkü muhkem ayetler için Ali İmran 7 diyor ki kitabın diyor temeli diyor, anası diyor, temel ilkeleri diyor. Hak gaspı yapmamak, anaya babaya saygılı olmak, yani adaletli olmak, Allah'ı tek Rab olarak bilmek gibi konular. Bunlar muhkem. Müteşabbihler ise ilimde derinleşenler, bilgisi olanlar araştırsın. Onlar diyor bazen diyor muhkemlere araç da olur diyor. Nedir? Zamana göre değişken diyor. Kalplerinde kötülük olanlar ise diyor muhkemler yerine diyor müteşabbihleri öne çıkarırlar diyor. Fark ettiniz mi? Ben diyor Rabbimiz sizi muhkemlerden sorumlu tutacağım diyor. Bunu nereden anlıyoruz? Muhkemler için kitabın anaları, temeli, ana iskeleti, hedef hükümleridir diyor. Fark ettiniz mi? Yani hadisler kitabı Hazreti Muhammed'e atfedilen sözleri içeren bir kitap olarak değerlendirdi. Buhari, Tirmizi gibi insanlar tarafından bunları Hanefilik, Şafilik, Maliki, Hanbeli gibi isimler oradan bakarak yorumlar öne çıktı. Onlara Sünni mezhepler dendi. Fark ettiniz mi? Yani oysa size Kur'an'da Alevilik'te yok, mezheplerde yok. Bununla ilgili size bir ayet okumak isterim. Rum 32. Sizden öncekilerden Allah'ın dinini kabul etmiş olanlar, ihtilafa düştükleri dini konulara dayanarak farklı dini gruplar, hizip mezhep grupları oluşturdular. İşi de öyle bir hale vardırdılar ki her grup sadece kendi görüşüyle sanki din onlarınmış gibi tavırlar takınmaya yöneldiler. Birbirlerini ötekileştiler, düşmanlaştılar. Fark ettiniz mi? Yani En'am 159'da da geçiyor. Kur'an mezhepleri reddediyor. Allah'ın selamı üstünüze olsun.